Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Gençlik ve Spor Bakanlığı bünyesinde yapılacak olan 2022 yılı sözleşmeli yurt yönetim personeli alımı başvurusu nasıl yapılır adım adım bilgisini sizlere aktarmış olacağım. Bunun haricinde bizler hangi ili seçersek daha iyi olurla ilgili önemli kısma da şöyle bir değinmiş olacağız. Bunun haricinde diğer tüm atamalardan ve süreçten haberdar olmak için muhakkak kanala abone olmayı ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlarım. Bunun haricinde en çok merak ettiğiniz diğer bir konu da hocam 2020 puanıyla bir atama yapıldı. Yani bizler 2022 yılı puanıyla bir atama bekliyorduk. Acaba tekrardan olur mu ile ilgili bir soru gelmişti. Evet arkadaşlar, yüksek ihtimalle tekrardan büyük bir alım yapılacaktır. Bu 2020 puanıyla beraber yapılmış olan bir ek atamadır. Çünkü daha öncesinde bir atama yapılmıştı. Yine tekrardan bir alım yapılmış olacak, bilginiz olsun. 2022 puanı emin olun daha değerli olacaktır. O yüzden üzülmeyiniz. Hani 2020 puanıyla yapıldı diye 2022 puanıyla bir daha yapılmayacak düşüncesine kapılmayın. Bunlarla ilgili atamalar devam etmiş olacaktır. Özellikle Adalet Bakanlığı bünyesinde rekor bir atama bekliyoruz ve İçişleri Bakanlığı bünyesinde tabii ki de yeni atamalar bekliyoruz. Muhakkak bildirimleri aktif hale getirerek süreçten haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Evet, başvuruya geçecek olursak da sizlere bırakacağım link üzerinden kariyer kapısı aracılığı ile başvurunuzu yapmış olacaksınız. Başvur butonuna tıklayarak sizler E-Devlet aracılığı ile öncelikle TC'nizi ve E-Devlet şifrenizi yazarak giriş yap butonuna tıklamış olacaksınız arkadaşlar. O halde biz de hemen girelim şifremizi. Daha sonrasında böyle bir sayfa karşınıza çıkacaktır. Yeni başvur sekmesine tıklamış olacaksınız buradakine. Sözleşmeli yurt yönetim personeli alımı için başvuru başlamıştır. 14 Ekim tarihinde sona ermiş olacaktır. Saat 5 itibariyle bilginiz olsun arkadaşlar. Başvuru butonuna tıklayalım. Daha sonrasında şöyle aşağı geliyorsunuz. Kutucuk var. Şu kutucuğu okudum, onaylıyorum, işaretliyorum sekmesine tıklamış olacaksınız ve devam et butonuna tıklayarak hangi alana başvuracaksanız, yani sizler hangi alana uygunsanız oraya başvurunuzu yapmış olacaksınız. Şöyle bir kontrol edelim tekrardan. Örneğin birinci gruba kimler başvuru yapabiliyor? İktisat, işletme, maliye, muhasebe, kamu yönetimi, ekonometri, uluslararası ilişkiler, insan kaynakları yönetimi ve çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri gibi bölümlerden mezunsanız başvurunuzu yapıyorsunuz. Bakın bunların haricinde herhangi bir bölüm mezunuysanız birinci gruba başvurunuzu yapamazsınız. İkinci gruba sosyoloji, psikoloji, sosyal hizmetler, turizm ile bu bölümlere denkliği Yükseköğretim Kurulu tarafından kabul edilmiş bölümlerden mezun olmanız gerekiyor. Bakın denkliği kabul edilen bölümler demiş olduğu yurt dışında okuyan kişiler için denkliği kabul edilen kişiler buraya başvurusunu yapabilir. Hani işte sosyolojiye yakın ne var mesela? Felsefe var veya bunun dışında psikoloji, PDR mezunlar. Mesela buraya başvurusunu yapamaz PDR mezunu veya felsefe mezunu veya bunun dışında işte sosyal hizmetlere en yakın diğer bir bölümün hangisi ise başvurusunu yapamaz. Şu bölümlerden mezunsanız direkt olarak başvurunuzu yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bunun haricinde 3. grup en az lisans mezunu veren herhangi bir lisans mezunu başvurusunu yapabilir ve diğer alımlarda ise kadın alımları mevcuttur. Herhangi bir değişiklik yok. Buradaki tüm şartlarda aynı yukarıdaki gibi geçerli olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. O halde devam edelim şöyle tekrardan. Sizler hangisine uygunsanız, örneğin erkek 3. grubu seçmiş olayım. Daha sonrasında yine yukarıdaki bilgileri okudum, onaylıyorum sekmesine tıklayacaksınız. Şurada bulunan 12 adımı tek tek doldurmuş olmanız gerekiyor. Kimlik, iletişim, fotoğraf, adli sicil, üniversite mezuniyet, askerlik bilginiz. Bunların hepsi otomatik olarak karşınıza çıkıyor zaten. Bunları tek tek aktarmama gerek yoktur. Geçiyorum bunları. Çalışma durumuna geldiğimiz takdirde bakın burada herhangi bir şekilde çalışmışsanız daha önce çalıştı ve halen çalışıyor bilgisine tıklayarak bilgileri doldurmuş olacaksınız. Eğer bugüne kadar hiçbir şekilde çalışmadıysanız hiç çalışmadı diyerek devam et butonuna tıklamış olacaksınız. Daha sonrasında puan karşınıza çıkacaktır. Şuradaki kutucuğu işaretlemiş olacaksınız. Hani herhangi bir şekilde sorun olmadığını bildiriyorsunuz. Kaydet ve ilerle sekmesine tıklamış olacaksınız. Denklik belgesi istiyor burada. Burada herhangi bir şekilde yurt dışından mezunsanız, yani yurt dışında okuduysanız denklik belgenizi yüklemiş olacaksınız. Veya yurt dışında okumadıysanız da direkt olarak geçiyorsunuz zaten. Daha sonrasında diğer bilgiler demiş olduğu bedensel engelli veya 4P sözleşmesi, sağlık durumu, emeklilik yaşlılık aylığı gibi önemli bilgiler yer alıyor. Bunları eksiksiz ve doğru bir şekilde doldurarak kaydet ve ilerle sekmesine tıklamış olacaksınız. Ve en sonunda sizlerin tercih ekleme butonu var. Sadece bunlardan bir tanesini maalesef seçebiliyorsunuz. Keşke birden fazla il seçme hakkınız olsaydı ama maalesef ki sistem sadece bir tanesini kabul ediyor. Sizlere hangisi uygunsa oraya başvurunuzu yapacaksınız. Şimdi bana diyeceksiniz ki hocam şu kadar puanım var, nereyi tercih edersen daha iyi olur. Arkadaşlar şu an bunu kestirmek emin olun çok zor. O yüzden hani ben sizin yerinizde olsam herkes bir kendi ilinde yarışsın derim. O yüzden hani kendi ilinizde bir alım varsa kendi ilinizi seçin. Kendi ilinizde bir alım yoksa da en yakın çevreyi seçmiş olun veya yüksek kontenjan olan bir yeri seçmiş olun derim. Artık şansınıza, bahtınıza inşallah hakkınızda hayırlısı olur arkadaşlar. Nerede yaşıyorsanız bence orayı seçin. Bunun haricinde kendi ilinizde bir atama yoksa da ona yakın bir il veya en yüksek kontenjanlı bir ili seçebilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Peki bunun dışında puanlar kaça düşebilirle ilgili önemli kısma değinecek misinizle ilgili sorular da gelmişti. Evet, buna değineceğiz. Öncelikle bir anket düzenleyeyim. Biraz anketten de yararlanarak onların bilgisini sizlere paylaşmış olacağım arkadaşlar. İl il tabii ki gitmeyeceğiz. İl il yaparsak tabii ki de buna Anket vaktimiz bile yetmez buna. Ama işte birinci gruptan başvuracaksın kaç puanla, ikinci gruba başvuracaksın kaç puanla veya üçüncü gruba başvuracaksın kaç puanla, erkek kadın hepsini ayrı ayrı Telegram grubumuzda anketini paylaşmış olacağım. Muhakkak yorum kısmına sabitlediğim Telegram linkine tıklayarak grubumuza katılmış olun. Oradaki anketleri takip etmiş olun arkadaşlar. Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup erkek ve kadın alımları ayrı ayrı değerlendirmiş olacağız. Tabi il il yapmayacağız ama grup grup şöyle puan analizleri nasılmış bir görmüş olalım hep beraberce sevgili arkadaşlarım. Demiş olduğum gibi sizlere uygun bir şehri seçmiş olacaksınız. Ya kendi ilini ya yüksek kontenjanlı veya yakın bir çevre iline seçebilirsin sevgili dostum. Sayfanın yine en altına geliyorsunuz daha sonraki süreçte ve şurada yine bir kutucuk var. Onu işaretleyeceksiniz ve en sonunda başvurunu yap sekmesine tıklayarak tüm başvuru işleminizi başarıyla tamamlamış olacaksınız. Bilginiz olsun arkadaşlar. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur ve en kısa sürede en iyi yerlere gelmiş olursunuz. Eğer güncellemek istiyorsanız başvurularınızı şuradaki başvurularım sekmesine yine tıklayarak burayı iptal edip tekrardan tüm süreci en baştan ilerletmiş olacaksınız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak yapacağımız çalışmalardan, puan analizlerinden, anketlerden, süreçlerden haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.